Ben bu yokuşu, düşe kalka çıktım ben bu yokuşu. Yalvardım benimle gelen olmadı. Yalvardım benimle gelen olmadı. Kaç kere yıkıldım, düştüm yerlere. Yalvardım elimden tutan olmadı. Kaç kere yıkıldım, düştüm yerlere. Yalvardım elimden tutan olmadı. Neler çektim neler, neler dostlarım. Bu yüzden yorgunum, bu yüzden durgun. Ah söylenecek gibi değil dostlarım. Bu yüzden yorgunum, bu yüzden durgun. Yorgun, yorgunum, yorgun, yorgunum. Yorgun, yorgunum, bu yüzden durgun. Yeter artık yeter diye inledim. Yeter artık yeter diye inledim. Haykırdım sesimi duyan olmadı. Haykırdım sesimi duyan olmadı. Her gün binlerce acıyla keder yaşadım. Halin nedir diye soran olmadı. Binlerce acıyla dertle savaştım. Halim nedir diye soran olmadı. Neler çektim neler neler dostlarım. Bu yüzden yorgunum, bu yüzden durgun. Söylenecek gibi değil dostlarım. Bu yüzden yorgunum, bu yüzden durgun. Yorgun, yorgunum, yorgun, yorgunum. Yorgun, yorgunum, bu yüzden durgun.